Muz üretimine başladık bir on yıldır. Ee, şimdi hasadımız, hem hasadımız devam ediyor. Cemrelerin düşmesiyle de toprak harekete geçiyor. Bitki de harekete geçiyor. Bitki saçaklarını harekete geçirmeden toprağı bir nevi işlemek gerekiyor. Biz de toprağın işlenmesine başladık. Bir hafta falan sürecek. Yani Şubat yirmide başlayacak. Mart yirmiye kadar bir ay. Yani işleme zamanı otuz gün. otuz günün haricinde işlememek lazım. Çünkü saçaklar hızlı biçimde günlük bir on on beş santim yol aldığı için e, saçakları kırdığın zaman bitki duracak. E, bir dahaki hasatımız Eylül. Eylül hasatımız başlayacak. İşte Eylül'den e, Haziran'a kadar hasatımız olacak. Bu seneki muz fiyatları e, fiyat olarak belki üretici beş lira altı lira e, yerinde saydırabildi ama e, girdiler gübre olarak çok e, yüksek olduğu için ikiye üçe katlatınca e, bu kez muzun bir tadı kalmadı. E, gübreler düşerse e, muz altı lira yedi lira bizi tatmin edebilir. Ama gübreler de e, eski fiyatlarına gelmesi gerekiyor.
E, topraktaki muzun e, mutlaka işlenmesi gerekiyor. Bir on santim yüzünün e, sert tabakası, kaymağı kırılması gerekiyor. E, suyu verdiğimiz zaman altına işleyebilsin. Eğer kırmazsak e, bitkinin saçağı da hareket edemeyecektir. E, fazla derin değil, sadece bir on santim bize yeterli.